Merhabalar. Bugün sizlerle beraber orijinal paçayı bozmadan paça kısaltma işlemi yapacağız. Eminim benim gibi dikiş severler için çok faydalı bir video olacaktır. Öncelikle ürünü mutlaka üzerinizde deneyerek ölçünüzü o şekilde alın. Çünkü fazla kısaltırsanız dönüşü biraz zor olacaktır. Ben paçamdan 4 santim gitsin istiyorum. Bu yüzden orijinal paçamın tam bitiş kısmından aşağıya doğru paçayı yok sayarak şu kısımdan aşağıya doğru her tarafı eşit şekilde 4/2 yaptım. Her tarafı eşit 2 santimle birbirine tutturdum ve dikiş çizgilerinin birbirine denk gelmesine özen gösterdim. Dikişimizi tam üstten olacak şekilde diktik. Dikişimi çektim. Kalan kısmımı da overlock payı 1 santim bırakarak kestim. Kestiğim yerleri ben overlock makinesiyle birleştiriyorum. Ama siz isterseniz dikiş makinesini sürfile ayarıyla birleştirebilirsiniz. Evet, dikişimin son aşamasına geldik. Kestiğim yerlerden overlockla geçtim. Ütümü de yaptım. Bitiş bu şekilde. Denemek isteyenler faydalanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.